Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yer olan dairenin alanından devam ediyoruz. Dairenin yarıçapı belli ise dairenin alanı pi r kareden rahatlıkla bulunuyor arkadaşlar. Dairenin alanından farklı olarak daire dilimin alanı var. Daire dilimin alanı da yine merkez açımız belli olmak zorunda arkadaşlar. Merkez açımız belli olmak zorunda. Buradaki açımız muhakkak merkez açı olacak. Hani çember yayının uzunluğunda da merkez açı gerekiyordu ya. Burada da yine daire dilimin alanında merkez açı gerekiyor. Merkez açımız alfa olmak üzere daire diliminin alanı alfa bölü 360, yani 360'da alfa kadar pi r kare. Alanımız pi r kare olduğu için daire diliminin alanında alfa bölü 360 çarpı pi r kare. Daire halkasının alanı var. Daire halkasının alanı da büyük dairenin alanından şuradaki küçük dairenin alanını çıkarttığınız zaman daire halkasının alanını bulmuş oluyorsunuz. Şimdi sorularımıza geçelim. Alanı 4 pi birim kare olan dairenin 90 derecelik merkez açısının gördüğü yayın uzunluğu nedir diye bize sormuş. Alanı 4 pi birim kare olduğuna göre arkadaşlar bizim alanımız neydi? Pi r kare. Buradan hemen R'yi yani yarıçapını 2 birim olarak bulduk. 90 derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğunu, yani çeyrek dairedir. 90 derecelik merkez açı çeyrek dairedir. Çeyrek dairelik diyor, gördüğü şu yayın uzunluğunu sormuş bize arkadaşlar. Daire dilimin alanını değil, dikkat ederseniz yay uzunluğunu sormuş. Yarıçapımız 2 birimde, yine yay uzunluğu alfa bölü 360 yani 90 bölü 360 çarpı yay uzunluğu olduğu için 2 pi r'den. Sadeleştirelim. R yerine de 2'yi yazdığımız zaman bizden istenen 90 derecelik merkez açının gördüğü yayın uzunluğu pi olarak bulunmuş oldu. Bir diğer sorumuz 40 derecelik çevre açı verilmiş. OB 4 olarak verilmiş. OB aynı zamanda bizim yarıçapımız. Burası 40 derece olduğuna göre çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Gördüğü yayın ölçüsü 80 derece olacaktır. Merkez açıda gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Merkez açının da ölçüsü kaç derece oluyor arkadaşlar? 80 derece oluyor. Bizden daire dilimin alanını sormuş. Daire dilimin merkez açısı belli olduğuna göre daire dilimin alanı alfa bölü 360 yani 80 bölü 360 çarpı pi r kare. 4'ün karesi. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 9 çarpı pi, 4'ün karesi 16, yani 32 pi bölü 9 bizden istenen doğru cevap olacaktır.
Bir başka örneğimiz O merkezi yarım çemberin yarıçapı 6 kök 3. DC çemberi D noktasında teğet. Biliyorsunuz yarıçap teğete değme noktasında diktir arkadaşlar. Hemen bunun dikliğini gösterdiniz. Yarıçapı 6 kök 3 olduğu için burası da 6 kök 3 olarak hemen yazabilirsiniz OD uzunluğunu. DCA 60 derece olduğuna göre DCA 60 dereceymiş. Yani şuradaki açımız 60 derece. 60 90, o zaman buradaki merkez açımız 30 derece olarak karşımıza çıktı. 30 60 90 üçgeni, 30 60 90 üçgenini hatırlayın. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6'dır. Şuradaki 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı, yani 12 birim olacaktır. Bizden ne istemiş? Taralı alan nedir diye sormuş. Taralı alanı bulmak için arkadaşlar taralı alan şu dik ODC dik üçgeninden ODC dik üçgeninden OBD daire diliminin bu dilim daire diliminin alanını çıkarttığınız zaman bizden taralı bölgeyi bulmuş oluyoruz. Dik üçgenin alanını biliyorsunuz. Dik kenarların çarpımının yarısı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Daire dilimin alanı merkez açısı 30 derece olduğuna göre 30 bölü 360 çarpı pi r kare. Yani 6 kök 3'ün karesi. Buradan bunları sadeleştirdik. 18 kök 3. Bununla bunu sadeleştirdik. 12 pi çarpı 6 kök 3'ün karesi 6'nın karesi 36 kök 3'ün karesi 3 bölü 12. Şununla da bunu sadeleştirelim 3. Yani bizden istenen cevap 18 kök 3 eksi 9 pi olarak bulunmuş oldu. Bir sonraki örneğimize bakalım. O merkezli yarım daire verilmiştir. BH dik HC dairenin yarıçapı 10 cm. HC 4 HC4 dairenin yarıçapı 10 santimetreymiş. Yani şurası 10. O zaman buraya abes ama şurası 6 oldu arkadaşlar. AO'da yarıçapı 10 birim olduğu için onu da yazdık. ABC üçgen olduğuna göre taralı alan nedir diye sormuş. Dikkat ederseniz arkadaşlar B açısı çevre açı ve çevre açı çapı görüyor. Çapı gören çevre açı nedir? Diktir. Çapı gören çevre açı dik olduğuna göre diklikten diklik inilmiştir. Bir öklit vardır burada arkadaşlar. Şu yüksekliği bulabilirim hemen öklit yardımıyla. H kare eşittir ayırdığı parçaların çarpımı. Ayırdığı parçalar da 16 ile 4 olduğuna göre buradan bizim yüksekliğimiz Karesi 64 olan sayı 8. Yani yüksekliğimiz 8 oldu. Taralı bölgenin alanını sormuş. Taralı bölgenin alanı, taralı alan diyelim. Yarım dairenin alanından, yarım dairenin alanından şuradaki dik üçgenin alanını, yani ABC dik üçgeninin alanını çıkarttığınız zaman sizden istenen taralı alana <clears throat> ulaşmış oluyorsunuz. Yarım dairenin alanı arkadaşlar pi r kare bölü 2. R'miz de yarıçapımız da 10 cm olduğuna göre bölü 2 eksi dik üçgenin alanı da şuradaki dik üçgenin taban çarpı yükseklik. Taban, dikkat ederseniz şuradaki taban tamamen çap. Yani 20 çarpı yükseklik 8 bölü 2. Buradan 100 bölü 2'den taralı alanımız 50 pi eksi, bunları sadeleştirdik, 80 olarak bulunmuş oldu. Diğer örneğimiz 13. örneğimize geldiğimiz zaman O merkezi çemberin içine KLMN karesi çizilmiştir. Karenin bir kenarı 8 birim olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şunlar dik değil mi? Kare olduğu için. Çapı görüyor o zaman şurası. Şunu diktiğimiz zaman şöyle K ile M'yi birleştirdiğimiz zaman çapı gören çevre açı diktir. Karenin bir kenarı 8 8 olduğuna göre köşegen uzunluğu ne olacaktır? KM uzunluğu karenin bir kenarının kök 2 katına eşit olacaktır. 8 kök 2. O halde buraları 4 kök 2, 4 kök 2 olacaktır. Yani bizim bu çemberin yarıçapını biz 4 kök 2 olarak bulmuş olduk. Çemberimizin yarıçapı 4 kök 2'ymiş. Yine M ile N ile L'yi birleştirdiğimiz zaman bunlar da ne olacaktır? Yarıçap olduğu için 4 kök 2, 4 kök 2. Biliyorsunuz karede köşegenler birbirini dik ortalıyordu. O zaman şu O merkezli dikkat edin, çeyrek çember oluştu. Şunu ben size çizeyim. O merkezli bir çeyrek çember oluştu. <clears throat> Bizden ne istemiş arkadaşlar? Şurası 4 kök 2 N K. Burası da 4 kök 2. Şurası dik. Şuradaki taralı alanı istemiş. Oradaki taralı alan daire diliminin alanından taralı alan yazıyorum. Daire dilim alanı eksi <clears throat> dik üçgenin alanı <clears throat> eksi alan N O K üçgeninin alanı. Daire dilimi alanı çeyrek daire dilimi olduğu için arkadaşlar 90 bölü 360 çarpı pi 4 kök 2'nin karesi eksi dik üçgenin alanı da 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 bölü 2 dik kenarların kareleri, dik kenarların çarpımının yarısı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 4 kök 2'nin karesi 32 bölü 4'ten 8 pi Eksi kök 2 ile kökün çarpımı 2, 4 çarpı 4'ten 16. 8 pi eksi 16 <clears throat> bizden istenen cevap olacaktır. 14. örneğimize baktığımız zaman B merkezli çember yayı ABCD dikdörtgeni A ve E noktalarında kesiyor. AB 12, yarıçapımız 12 dikkat ederseniz arkadaşlar. AD 6 kök 3, AD 6 kök 3. O zaman BCD dikdörtgen olduğu için 6 kök 3. Taralı bölgenin alanı nedir diye bize sormuş. A, B merkezli demiş dikkat edersiniz arkadaşlar. B merkezli çember. O zaman şu AB uzunluğu yarıçap oldu. B ile E'yi birleştirsem, B ile E'yi birleştirsem burası da ne olacaktır? Bir yarıçap olacaktır. Dikkatlice baktığınız zaman 12, 6 kök 3. Şuraya x dersem Pisagor bağıntısını uyguladığım zaman veya uyanık olan öğrencilerim gördüğü zaman 30, 60, 90 üçgeni var. Yani burası Pisagor bağıntısından 6 veya 30, 60, 90 üçgenini görüyorsanız 90'ın karşısı 12. O zaman burası 30 derece. Burası da kaç derece olacaktır? 60 derece. Dikdörtgen olduğu için burası da kaç derece olur arkadaşlar? 60 derece olur. Bizden neyi istemiştir? Bizden taralı alanı istemiştir. Taralı alan arkadaşım. Taralı alan. Şuradaki taralı alan. Şurada bir tane yamuk var. O yamuğun alanından yani A, B, E, D'nin alanından, bu yamuktur. Yamuğun alanından şuradaki daire diliminin alanını, daire dilim alanını çıkarttığınız zaman taralı alana ulaşacaksınız. Yamuğun alanını biliyorsunuz arkadaşlar. 12, o zaman DE'de 6, burasını 6 olarak bulduğumuza göre burası da 6 olacaktır dikdörtgen olduğu için. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban <clears throat> bölü 2 çarpı yükseklik. <coughs> Yüksekliğimiz 6 kök 3. Eksi daire diliminin alanında merkez açısı 60 derece olduğu için 60 bölü 360 çarpı pi r kare, yarıçapımız 12 olduğundan dolayı 12'nin karesi. Buradan bunları sadeleştirdik. 3, 12, 2 daha, pardon şurası 6 olacak. 6, biz 2 yazmışız. 12, 6 daha 18, 18 çarpı 3, 54 kök 3. Eksi, bununla bunu sadeleştirdiğimiz zaman 6, 12'nin karesi 144, 144 ile de 6'yı sadeleştirdiğimizde 24 pi bizden istenen taralı alan olarak bulunmuş oluyor.
15. örneğimize geldiğimiz zaman ABC üçgeni O merkezi iç teğet çemberleri verilmiştir. S1, S2, S3 bulundukları daire dilimlerinin alanlarını göstermek üzere. Daire dilimlerinin alanı merkez açılarıyla orantılıdır arkadaşlar. Doğru orantılıdır. S1 bölü 3. S1 demek ki 3'ün katı, S2 4'ün katı, S3 de 5'in katı olacaktır. O zaman şu açılar da alanlarıyla orantılı. S1'e 3 alfa, S2'ye 4 alfa, S3'e de 5 alfa dediğimiz zaman 3 alfa, 4 alfa ve 5 alfanın toplamı 360 derece olacaktır. 3, 4 daha 7, 5 daha 12 alfa eşittir 360. Alfa eşittir 30 derece olarak bulunur. Alfa 30 derece olduğuna göre 3 alfa burası kaç derecedir? 90 derecedir. Ne istemiş bizden? Yukarıdaki verilenlere göre BAC kaç derecedir? BAC yani şuradaki açıyı sormuş. 90, 90, 90. O zaman bu açı da arkadaşlar 90 derecelik bir açıdır diyoruz. 16. örneğimize gelelim. AB çaplı yarım daire FC dik AB, ED dik AB, AB uzunluğu 12 cm, FC ile ED 3'er santimetre, 3'er santimetre. Şu AB 12 olduğuna göre arkadaşlar şu merkez belirleyelim bir tane. O şurası kaç olacaktır? 6. Burası da 6. Yani yarıçapımız kaç oluyor? 6. Yarıçapımız 6 olduğuna göre mesela şunu birleştirdiğim zaman OE uzunluğu 6 olur. Bunu birleştirdiğim zaman OF uzunluğu da kaç olacaktır? 6 olacaktır. Yukarıdaki verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yine dikkatlice bakın arkadaşlar. Dikkatlice bakın. 90'ın karşısı 6. Bir de burada ne var? 3. Demek ki burada yine 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı 6. Burası 60 derece. Yine 90'ın karşısı 6. Şurası 30, burası 60 derece olacak. 30, 30, 60, 180'e tamamlamak için buradaki merkez açımız da 120 derece olacaktır. Taralı alan. Taralı alan arkadaşlar. Şu üçgenin, bu üçgenin ve buradaki daire diliminin alanından bahsediyor bana. Bu üçgenin dik kenarları 30'un karşısı 3 olduğuna göre 60'ın karşısı 3 kök 3 olacaktır. Burası da 3 kök 3 olacaktır. Taralı alanımız şuradaki üçgenlerin alanları ve daire dilimin alanı toplamına eşit olacaktır. Buradaki üçgenler dikkat ederseniz eş üçgenler. Bir tanesinin alanını bulup 2 ile çarpmamız yeterli olacaktır. Yani 2 çarpı bunun alanı da Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2. Burası gitti. Artı daire diliminin alanı 120 bölü 360 çarpı pi r kare, yani 6'nın karesi. Şu sıfırlar gitsin. Şu 36'lar gitsin. Ne kaldı buradan? Taralı alanımız 9 kök 3 artı 12 pi olarak bulunmuş oldu. 17. sorumuza bakalım. <clears throat> 17. örneğimiz AOOB dik. AOOB dik. CB O merkezi çeyrek çemberi B noktasında teğettir. Yarıçap teğete değme noktasında dik. OB uzunluğu 12 santimetre. OB uzunluğu 12 santimetre. Yani bizim yarıçapımızı vermiş. Taralı alanlar birbirine eşit. Taralı alanlar, yani bunun alanıyla bunun alanı birbirine eşit. BC kaç pi'dir? BC'yi sormuş. Burası kaç pi'dir diye bize soru sormuş. Şimdi bu soruyu çözerken dikkat ederseniz şuradaki daire diliminin alanı hem şuradaki dik üçgende var hem de buradaki çeyrek dairenin içinde var arkadaşlar. Gelin şu daire diliminin alanına S diyelim. S diyelim. Çeyrek dairenin alanıyla çeyrek daire alanı ile dikkat ederseniz çeyrek dairenin alanı ile şuradaki OBC dik üçgeninin alanı birbirine eşit. Niye? Çeyrek dairenin alanı A artı S. Dik üçgenin alanı nedir? S artı A. O yüzden bunlar birbirine eşit olacaktır. Peki ben çeyrek dairenin alanını nasıl bulurum arkadaşlar? Çeyrek dairenin alanını. 90 bölü 360, merkez açısı 90 olduğu için pi r kare, yani 12'nin karesi. Peki şuradaki dik üçgenin alanını nasıl bulabilirim? Dik kenarların çarpımının yarısı. Yani x çarpı 12 bölü 2'den bulabilirim. Bunları sadeleştirelim 4. 144, 12'nin karesi 144. 144'ü 4'e böldüğümüz zaman 36 pi oldu galiba. Evet, 36 pi eşittir. Bununla bunu sadeleştirelim. 6x. Bize x, BC'nin kaç pi olduğunu sormuş. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüz zaman BC yani x demiştik, 6 pi olarak bulunmuş oldu.
Evet, 18. örneğimize gelelim. O merkez OABC dikdörtgen OA AE dörder birim. OA AE dörder birim. Buna göre taralı alan kaç birim karedir? Dikkat ederseniz OA AE dörder birim. Aynı zamanda bu yarıçap oldu değil mi arkadaşlar? Yarıçap oldu. Yani burası yarıçapımız kaç birimmiş? 8 birimmiş. O ile B'yi birleştirirsek hep birleştiriyoruz. Burası da yarıçap olacaktır. 8. O, A, B, C dikdörtgen olduğu için dik. Aa, yine bakın dikkat edin arkadaşlar. Şekle dikkatlice baktığınız zaman 90'ın karşısı 8. O zaman burası 4 olduğuna göre yine bir 30 60 90 üçgeni var. 30 60 90 üçgeni var. O zaman burası da 60'ın karşısı da kaç olacaktır? 30'un karşısının kök 3 katı 4 kök 3. Yine burası kaç derece? 30 derece. Bizde taralı bölgenin alanını sormuş. Taralı alan ne olacaktır taralı alan? Daire diliminin alanından, daire dilim alanından şuradaki dik üçgenin alanını çıkartalım. Dik üçgen yani burası 4. Burası 4 kök 3. Ne diyelim ona da O, B, C dik üçgenin alanını çıkarttığımız zaman bizden istenen taralı alana ulaşmış oluyoruz. Daire diliminin alanı merkez açısı 30 derece olduğu için 30 bölü 360 çarpı pi r kare. R'miz kaç arkadaşlar? 8. 8'in karesi eksi şuradaki dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımı yarısı 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2. Yine gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bu 12 olsun. 64 pi bölü 12. Sonra bunu 4 ile sadeleştiririz. Eksi bununla bunu sadeleştirdik. 2 8 kök 3. Bununla 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 16 pi bölü 3 eksi 8 kök 3 bizden istenen taralı bölgenin alanı olacaktır. 19. örneğimize bakalım. ABCD karesinin iç teğet çemberi ile B ve D merkezli çeyrek çemberler verilmiştir. B ve D merkezli çeyrek çemberler verilmiştir. ABCD'nin alanı 72. Yani A kare eşittir 72 dersek A eşittir kök 72. O da 36 çarpı 2'den 6 kök 2. Şu karenin bir kenar uzunluğu 6 kök 2'ymiş. Neyse bunları bulduk. Buna göre taralı alan kaç birim karedir? Taralı alan kaç birim karedir? Taralı alan. Şimdi K ile L'yi birleştirsem arkadaşlar Şuradaki alan ile buradaki alan birbirine eşit. Yine E ile F'yi birleştirsem buradaki alan ile buradaki alan birbirine eşit. Çünkü bu şeklin alanını bulmak için bir başka bir şeye tamamlamam gerekiyor. Göreceğim arkadaşlar. Yine şunu L, E'yi birleştirdiğimde, K ile F'yi de birleştirdiğimde arkadaşlar, K ile F'yi de birleştirdiğim zaman, şimdi bakın buradaki alanın aynısı burada da var. Demek ki burası da A. Buradaki alanın aynısı burada da var. Demek ki burası da ne olacaktır? A olacaktır. Ortadaki şu alan kaldı sadece. Şu alana da şu, bir daha koyuyla çizelim. Şu alana da, şu alana da şöyle S diyelim. S dediğimiz zaman bizden ne istemiştir? 2A artı S taralı alan. Taralı alan 2A artı S. Dikkatlice baktığın zaman taralı alan aynı zamanda şuradaki şu K, L, E, F karesinin alanına da eşit oluyor. Çünkü bu karenin alanı da 2A artı S. Demek ki ben bu karenin bir kenar uzunluğunu bulmam yeterli olacaktır. Ne bul demiştik biz? Şu dışarıdaki karenin bir kenar uzunluğu 6 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2, çeyrek çember, 3 kök 2, 3 kök 2, çeyrek çember, 3 kök 2, 3 kök 2. O zaman şu LKL uzunluğu 3 kök 2'nin kök 2 katı. Yani şöyle 3 kök 2'nin kök 2 katı, kök 2, 3, 6. Bunun bir kenar uzunluğu ne oldu? 6. O zaman taralı alan karenin alanından karenin alanına eşitti. 36 olarak bulunmuş oldu.